Program kopyalama ve yapıştırma işlemi. İlk olarak mod anahtarını Edit moduna alıyoruz. Ardından Program Protect anahtarını Edit moduna alıyoruz. Klavyedeki ok tuşlarıyla kopyalama yapılacak olan satır numarasına geliyoruz. Ekranın alt menüsünden O P R T tuşuna basıyoruz. Daha sonra Select tuşuna basıyoruz. Kopyalama yapılacak olan yeri ok tuşlarıyla işaretleyip ekranın alt menüsünden Copy tuşuna basıyoruz. Program sayfasında yapıştırılacak olan yere ya da yeni sayfa açıp oraya yapıştırma işlemi yapabiliriz. Örneğin yeni sayfa açıyoruz. Klavyeden O on yazıp Insert tuşuna basıyoruz. Daha sonra ekranın altında bulunan Paste tuşuna basıyoruz. Böylelikle kopyalama ve yapıştırma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz.